İzlediğiniz tüm diziler birbirine benziyor ve izleyecek farklı bir şey bulamıyor musunuz? Bugün size şahane bir önerim olacak. Herkese merhaba, yeni dizi inceleme videoma hoş geldiniz. Bugün maalesef yeterince övülmeyen ve ilgi görmeyen çok iyi bir diziden bahsedeceğim sizlere. Dizinin ismi Marvelous missus Maisel. Marvelous missus Maisel bir Amazon Prime orijinal dizisi, iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında üç sezon olarak yayınlandı. Dizinin dördüncü sezonunun da bu yıl yani iki bin yirmi birde yayınlanması bekleniyor. Aslına bakarsanız dizi bol ödüllü bir dizi. Ben de ismini ödül törenlerinden anımsıyorum. Ama nedense ülkemizde çok bilinen popüler işlerden birisi değil. O yüzden ben de diziyi övmeye geldim. The Marvelous missus Maisel'da kendisi gerçekten marvelous bir kadın olan Miriam Midge Maisel'ın hikayesini izliyoruz. Dizide ellili yılların sonunda New York'tayız. Midge karşıdan bakıldığında her şeye sahip, kusursuz bir hayata sahip gibi görünen genç Yahudi bir kadın. İki tane çocuğu var, harika bir eşi var, harika bir evliliği var, harika bir evi var. Kendisi çok iyi görünüyor, çok güzel bir kadın zaten. Ailesi de varlıklı, varlıklı bir aileden geliyor. Sonra beklenmedik bir anda kocası Midge'i terk ediyor. Midge de kendini stand-up sahnesinde bir komedyen olarak buluyor. Bu yaşadığı travmatik olay onun için yeni bir kariyer yolculuğunun da başlangıcı oluyor aslında. Bu dizi bir dönem dizisi ve bir dramedi. Kesinlikle aynı tarz işler değiller, yani aynı kulvarda değiller ama Mad Men dizisini izlediyseniz ve sevdiyseniz bence Marvelous missus Maisel dizisini de sevme ihtimaliniz yüksek. ellili altmışlı yılların New York'unu görmek harika. Bence dönemin atmosferini yansıtma konusunda çok iyi bir iş çıkartmışlar. Setler, kıyafetler, saç, baş, makyaj ve sanat yönetimi açısından hakikaten çok iyi bir iş çıkarmışlar dizide. Özellikle Midge'in kıyafetlerine bayıldım. Böyle diziyi izlerken Midge'in o gösterişli, şahane kıyafetlerini gördükçe gözümden kalpler çıktı. Keşke dedim o dönemde yaşasaydım da o kıyafetlere sahip olabilseydim, onları giyebilseydim. <laughs> Marvelous missus Maisel dizisinin yaratıcısı Amy Sherman Palladino. Bu ismi bir yerlerden hatırlıyor gibiyseniz hemen söyleyeyim. Kendisi pek çok kişinin en sevdiği dizilerden biri olan Gilmore Girls'ün yaratıcısı. Dizinin başrolünde yani Midge Maisel rolünde yer alan isimse Rachel Brosnahan. Kendisi daha evvel Pek çok dizide küçüklü büyüklü rol almış ama bu dizideki başrolü onun en büyük işi. Rachel Brosnahan bence bu rolle harikalar yaratıyor. Kendisinin oyunculuğunu çok beğendim. Midge Maisel karakterini çok iyi canlandırmış, çok iyi yansıtmış. Zaten kendisinin ne kadar da başarılı olduğu, nasıl harikalar yarattığı aldığı ödüllerden de belli, tescillenmiş. İki yıl üst üste en iyi kadın oyuncu Emmy miydi, Altın Küre miydi? Altın Küre ödülünü almış. Bir yılda en iyi kadın oyuncu Emmy ödülünü aldı. Dizinin aldığı ödüller bunlarla sınırlı değil. Dizi en iyi dizi de dahil olmak üzere pek çok önemli ödülü topladı yayınlandığı üç sezon boyunca. Ben dizinin farklı senaryosunu ve alışılmışın dışındaki karakterlerini çok sevdim. Bence dizinin çok farklı bir tarzı var. Özellikle dizinin yer yer müzikale dönmesi, yer yer parodi haline alması ve uzun planlı çekimleri bence çok güzel olmuş. Bunlar benim özellikle hoşuma giden şeyler oldu diziye dair. Tabii dizideki şahane diyalogları da es geçmemek lazım. Biliyorsunuz benim dizilerde en çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi diyaloglar. Bu dizide de Amy Sherman-Palladino sağ olsun dizinin diyalogları, replikleri çok akıcı ve akıllıca yazılmış. Ayrıca her bölümde olmasa da zaman zaman stand-up sahnelerini, stand-up şovlarını da izliyoruz. Bence bu stand-up gösterileri de oldukça komik şekilde yazılmış. Rachel Brosnahan'ın daha önceden bir komedyenlik geçmişi var mı bilmiyorum ama bu stand-up sahnelerinde de hakikaten çok iyi bir iş çıkartıyor. Bayağı da komik. Ben çok stand-up seven bir insan olmamama rağmen ben bile bayağı güldüm o sahnelerin çoğuna. Bu dizi güçlü bir kadın hikayesi anlatıyor. Dizinin kısmen de olsa kendisi de efsanevi bir komedyen olan kadın komedyen Joan Rivers'ın hayatından esinlendiği söylenmekte. Stand-up sektörü kadınlar için oldukça zorlu bir sektör. Günümüzde biraz değişmiş olsa dahi durum hala kadınlar komik değil algısı var bazı insanlarda. Bir de altmışlı yılları düşünün. Bırakın komedi sektörünü, çalışma hayatında kadının herhangi bir yeri yok o dönemlerde. İşte Joan Rivers o dönemde sahneye çıkmış ve en iyi komedyenler arasına girmeyi başarmış bir kadın komedyen. Dizide de buna paralel olarak Midge'in kendi kariyer yolculuğunda yaşadığı zorlukları izliyoruz. Bu arada dizide yer alan Lenny Bruce karakteri, o komedyen gerçekten yaşamış efsanevi bir komedyen ve gerçekten de Joan Rivers'la bir ilişkileri olduğu söyleniyor. Dizinin çok güzel mesajları olduğu ortada ve bu yüzden zaten takdiri hak eden bir yapım. Ama ben çok hoşuma giden başka bir noktadan daha bahsetmek istiyorum size. Maalesef dizilerde ve filmlerde güçlü bir kadının nasıl olması gerektiğine dair bir ön yargı yer alıyor.
Yaratılan Midge karakterinin bu ön yargıları bir şekilde yıktığını düşünüyorum. Midge güçlü ve bir o kadar da bakımlı bir kadın. Midge hem çok zeki hem de feminen bir kadın. Sahnede küfredebilir ya da başka komedyenlere laf edebilir ama bunun yanı sıra Midge nasıl göründüğüne, ne giydiğine, saçına, başına, makyajına da dikkat eden bir kadın. Güzel görünmek istiyor, çantası, şapkası onun için oldukça önemli. Ama feminen olması onun güçsüz olduğu manasına gelmiyor. The Marvelous missus Maisel'ın bence en iyi sezonu ilk sezonuydu. İkinci sezonda konuyu biraz dağıttıklarını düşünüyorum. Üçüncü sezonda biraz daha toparladılar. Dördüncü sezonda mutlaka izleyeceğim. Dizide tuhaf bulduğum noktalardan bir tanesi Midge'in çocukları mevzusu. Midge'in iki tane çocuğu var ama senaryoda çoğu zaman bu çocukların varlığı unutuluyor gibi. Ayrıca Midge ve eski kocasıyla ilgili durum da artık hani daha da uzatılmadan toparlansa bence iyi olacak. Bunun dışında dizideki tüm yan karakterlerin oldukça zekice yazılmış, oldukça keyifli karakterler olduğunu düşünüyorum. Bence yan rollerdeki herkes de çok başarılı bir iş çıkartıyor oyunculuk konusunda. Bende bir de sahne korkusu var arkadaşlar. <laughs> O yüzden böyle kötü performans falan olursa o sahnelere bakamıyorum. Hakikaten gözlerimi kapa- kapatıyorum. Çarpıntım falan oluyor. Bunun dışında dizinin beni zorlayan hiçbir tarafı olmadı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve beğenilerinizle bana destek olabilirsiniz. Herkese güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.